Değerli arkadaşlar, şahsım ve Çine Organize Sanayi Bölgesi adına hepinize saygı ve selamlarımızı sunuyoruz. Hepinizin bildiği gibi Şubat ayından bu yana devam eden ilçemizdeki bir doğalgaz çevrim santrali için çalışmalar devam etmekte. Biz bu geziyle şu anda 8 yıl, 10 yıl ve İstanbul'da 12 yıldır faaliyet gösteren doğalgaz çevrim santrallerini bir ziyaret etmek, bu santrallerdeki çalışmayı ve etraf köydeki vatandaşlarımızın, çiftçilerimizin, ziraatla uğraşan kimselerin, Tarım İl Müdürlüğü'nün ve bu tesisi çalıştıran kişilerle birebir konuşmak, Çine'mize nasıl bir artı kazandırabilirizin hesabını yapmaktayız. Değerli arkadaşlar, bu geziye sivil toplum örgütlerinden, belediyemizden, siyasi partilerden herkesi davet ettik. Sayın Belediye Başkanımız Salih Dincer'in bugün 23 Nisan olması dolayısıyla gece programdan dolayı katılamadı. Onun da tüm katılanlara selam ve saygılarını iletmemi rica etti. Aynı zamanda Sayın Başkanımızın da selamını iletmiş oluyorum. Değerli arkadaşlar, yolculuğumuz, ilk durağımız, tabii kaptanımız ara mola vermezse ki ihtiyacı olacaktır, verecektir. Bursa'ya yaklaşık 30 kilometre kala sabah kahvaltısı yapacağız. Buraya Arşın Turizm'in bizzat sahibi Cihangir Bey bizi karşılayacak. Daha sonra Bursa Nilüfer, Bursa Organize Sanayi Bölgesi'nde Zorlu Enerji'nin, Bosem'in ve Bis Enerji'nin yan yana olduğu 3 tane tesisten Bosem Enerji tesisine bir gezi yapacağız. Daha sonra yetkililerden bilgi alacağız ve daha sonra devletin hemen Ovaakça'daki olan 1400 megawattlık bir santraline gideceğiz. Buradaki ziyaretimizden sonra Ovaakça beldesinde bir halkla toplantı yapacağız. Buradaki sivil toplum örgütlerini kendilerine davet ettik. Katılacaklarını tahmin ediyoruz. Özellikle Ziraat Odası, muhtarlar vesaire gibi. Daha sonra da vaktimizin durumuna göre Adapazarı'ndaki Enka'nın tesislerini ziyaret etmek istiyoruz ve yine bu Enka'nın etrafındaki bir köyü eğer vaktimiz olursa ziyaret edeceğiz. Ardından akşama İstanbul'a ulaşacağız. Akşam yemeği ve istirahattan sonra, otelimizde istirahattan sonra Perşembe sabahı, çarşamba sabahı ayın 25'inde de İstanbul'da Doğa Enerji'nin doğalgaz çevrim santralini ziyaret edeceğiz. Bu İstanbul'daki santralin iki yönü var. Kojenerasyon sistemiyle çalışan bir sistemmiş. 20 yıllığına yap işlet devret modeliyle yapılmış, 12 yılını tamamlamış, 8 yıl sonra da devlete devredilecekmiş. Kojenerasyon sistemi de arkadaşlar Esenyurt'taki 7000 konutun ısıtılmasında bu doğalgaz çevrim santrali vazife yapıyormuş. Kapasite olarak da doğalgaz çevrim santrali 10.000 konuta ısıtacak kapasiteymiş. Değerli arkadaşlar, bu gezide biz Çine halkını bilgilendirmek, kendimizin de bilgilendirilmesi için tertip ettik. İlgilenen siz değerli arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Bu gezinin sonunda da ilgilendik, bilgileneceğiz ve ondan sonra da kanaat sahibi olacağız. Eğer ki bahsedilen, yazılan, çizilen zeytin ağaçlarının kuruması, işte Çine çayındaki verecek olduğumuz tahribat, hepsini bunda oradaki insanlarla konuşarak öğreneceğiz. Biz de kanaat sahibi olacağız. Eğer ki gerçekten Çine'mize bahsedildiği gibi bir zarar yoksa bu tesisin gelmesi için de biz Çine Organize Sanayi Bölgesi olarak elimizden geleni yapacağız değerli arkadaşlar. Ben sizlere şöyle hatırlatmak istiyorum. Çine'ye şu anda 65 köyümüz var. Çine 66. köy olma yolunda hızlı bir şekilde ilerliyor. Biz dışarıdan yatırımcıyı getirirsek bu Çine kabuğunu kıracaktır ve Çine ileri doğru gidecektir. Size kısa bir örnek vermek istiyorum. Yaşı hemen hemen 40'ın üstünde olan arkadaşlarımızın çok iyi hatırlayacağı Çine'de Ege Et kuruldu. Ege Et kurulduktan sonra Pınar Et Çine'deki Ege Et'i satın almak istedi. Pınar Et yoktu piyasada. Özkan Müdürüm herhalde bunları daha iyi bilir veyahut da Dursun Bey. Şu anda bir Ege Et'e bakın. Ege Et'ten sonra Çine'de kurulmasına çalışılan Pınar Et'in durumuna bakın. Mutlaka dışarıdan Çine'ye bir yatırımcının gelmesi, güçlü bir yatırımcının gelmesi ve Çine'nin harekete geçmesi gerektiğine inanmaktayız. Tek açıdan bakmak belki sıkıntı yaratabilir. Bunu şunun için söylüyorum. Bu gelecek olan santral Doğutaş, yani Doğuş Mobilya'nın bir yan kolu, enerji kolu. Bunun arkasından Doğutaş'ın Sunta fabrikasının da gelmesi %80, %90 arkadaşlar. Bunu tamamıyla bir bütün olarak değerlendirip daha sonra kendi bilgilerimizi tartıp bu geziden almış olduğumuz bilgilerle örtüştürüp ondan sonra da bu santral hakkında veyahut da Çin'e yapılacak yatırım hakkında bilgi sahibi olduktan sonra karar sahibi olacağımıza inanmaktayım değerli arkadaşlar.